Şimdi uluslararası futbol meselelerinden bahsetmek, ben diyeyim hukuki, siz deyin mali, teknik sorunlara dair arkadaş ortamında fikir beyan etmek hep çok havalı olmuştur. Tabii her sıkıştığımızda imdadımıza yetişen evrensel çözüm ortaklarımız var. FIFA var, UEFA var. Tamam da aralarında ne fark var? Mesela şöyle mi? UEFA başbakanken FIFA cumhurbaşkanı, UEFA kaymakam olsa FIFA ancak vali, UEFA Trivela gibi, FIFA frikik gibi mi? Hadi tanışalım şu UEFA'yla. UEFA, Avrupa Futbol Federasyonları Birliği oluyor efendim. 1954 yılında katılmış aramıza. İsviçre Medeni Kanunu şemsiyesi altında yaklaşık 55 üye ülkeyle aslında FIFA'ya bağlı 6 konfederasyondan yalnızca biri UEFA. Tamam, en büyüğü, en birincisi. Bizdeki UEFA hafızası İsviçre Nyon'daki havalı kapılar önünde görüntü veren yönetimlerin fotogaleri haberleridir. Seni UEFA'ya söylerimdir, doğrudur. Ancak UEFA normlarıyla, kriterleriyle, dopinge ve dahi ırkçılığa karşı duruşuyla futbol hisseli hayat farkındalıkları peşinde bir yandan. Ayrıca kontrol, etik ve disiplin, temyiz, kulüp mali kontrol gibi kurullarıyla da dosta düşmana korku salmakta. Bu arada daha Türk spor kamuoyunca beğenilen bir UEFA kararına rastlamadık biz. Ya siz?